Meral abla, yani Meral Akşener herhalde Baturay'ı ya da Baturay Meral Akşener'in metin yazarı mı oldu? Destek mi veriyor bilmiyorum ya da Baturay'ın stand-up şovundan çok mu etkilendi onu da bilmiyorum. Fakat bugün biraz önce Meral Akşener'in grup toplantısını dinledim. Yani bayağı bir stand-up show yaptı yani. Yani esprilerle şeyde. Çünkü uzun süredir biz de böyle bir esprili siyasi replik yazacak metin yazarı arıyoruz. Şimdi Kenan'a buradan söylüyorum. Kenancığım, şu İYİ Parti'de Meral Akşener'in metinlerini kim yazıyormuş? Bir bakalım. Murat İyi de kimi buldu? Ona bir soralım. Ona göre biz de vallahi kimse alalım çünkü çok başarılı. Birazdan değineceğiz o meseleye ama ilk olarak şu günlerdir konuşulan bir geyik var. Yani siyasete miyasete geleceğiz de asıl şu konuşuluyordu. Amerika'daki bir olay. Seçimler değil, ona da geleceğiz birazdan. Yunus Emre'ye bağlanacağız. 2 milyar dolar veriyordu biliyorsunuz büyük lottery ve de o 2 milyarın sahibi belli oldu. Kaliforniya'da bir kişiye çıktı. 2 milyar dolar. Oradaki piyango idaresi, yani bunu verenler işte diyorlar ki 10 yıl alırsan 2 milyar veriyoruz ama peşin alırsan ne kadar alacakmış? 997 milyon dolar. Şu anda dünyada bir kişi işte aldığı 1 dolarlık, 5 dolarlık, 10 dolarlık şeyle tam 997 milyon doları bir seferde alma hakkına sahip oldu. Kim olduğu bilinmiyor. Herkes tabii merak ediyor. Ben de merak ediyorum. Bu arada dün gece büyük bir mavra döndü bizim de aramızda. Biliyorsunuz WhatsApp grupları var. Eskiden insanlar oturmaya giderdi. Şimdi WhatsApp grubuna oturmaya geliyor insanlar. Aa geldin mi? Online oluyorsun. Oturmaya gelmiş kadar seviniyorsun. Biliyorsunuz sizlere bahsetmiştim. Ben de buradan ta Türkiye'den gözümü Amerika'ya dikip ulan acaba bir hayal kursak ne yapardık? Hani 901 milyar paramız, bir günde 1 milyar paran olsa ne olur diye düşünüyorduk. Arkadaş grubuma söylemiştim. Dün bana mesaj atıyorlar ya bize çıkmadı ne yazık ki diye. Dikkatli baktım. <laughs> Yanlış piyango almışlar. <laughs> Orada bir tane piyango yok çünkü. İşte Mega Millions var, yok bilmem ne var. <laughs> Bizimkiler gitmiş Mega Millions almış. <laughs> Ya dedim bir hayali bile kurduramadınız adamı. Neyse bir yandan da hala diyorlar ki öyle deme, orası da 150 milyon dolar veriyormuş. Dedim ya boş ver, ben orada 2 milyarlık hayale girmişim. <laughs> Sen 150 milyon dolarlık hayalde devam et. Her ikisi de çıkmadı da böylesine bir şey de yaşanmış oldu yani. Neyse artık bir dahaki devretmesine hayal kurarız. Akşener dediğim gibi bugün formundaydı. Fırtına gibiydi. Bazen çünkü o da uzun metinler var, okumaktan yoruluyor prompterdan. Bugün böyle çok motive gelmiş kendisi. İlginç de tespitleri var. Bence en önemli önerisi şuydu. Yani birazdan geleceğim işte Erdoğan'a çakıyor, HDP'ye çakıyor tabii. Böylesi önüne toplar gelmiş, bırakır mı şimdi?
MHP'ye dokunduruyor falan. Ama en önemli önerisi aslında uzun zamandır gündemde olan ve pozitif önerisi. Diyor ki 16 milyon öğrencimize günde bir öğün yemek verelim devlet olarak. Bunu yapabiliriz diyor. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda kimi okullarda dar gelirli öğrencilerin açlıktan bayıldığı haberleri geliyor. Biz enflasyon diyoruz, rakamlar diyoruz, girdiler çıktılar, işte efendim faiz şöyle oldu bilmem ne diyoruz ama bunun pratik yansımasının en somut örneği okullarda gelen bu tür haberler. Bu haberler şu anda bu şekilde yankı bulması bence önemli. Diyor ki 16 milyon öğrencimiz için talep ettiğimiz miktar yaklaşık 22 lira, 1 dolardan birazcık daha fazla. Yani iktidar çocuklarımıza 1 dolardan bile çok görüyor diyor. Biz diyor aile dostu her birinin cebinde 24 milyar lira koydular diyor. Çocuklarımızı doyurabiliriz diyor. Hatta bir Derme'den gelen, Antalya'dan gelen bir çiftçi hanımefendi çıktı. O da dedi ki ya bizde böyle bir proje vardı. Projeyi rafa kaldırdılar. Biz bütün Türkiye'ye yayılacak zannediyorduk ama çocuklara bir öğün bile yemek veremiyoruz demişti. Yine bu toplantıda ve de Meral Akşener'in bence en somut açıklamalarından bir tanesi buydu. Nebati Bey'e hani bayağı ilginç tespitlerde bulunuyor. Gözlerinin ışığına atıfta bulunuyor. Değil mi? Ne diyor? Bak tam olarak ben notlar çıkartmıştım. Ayaklı ışık gösterisi diyor. <laughs> Abi ayaklı ışık gösterisine gözlerimin ışığına bakın diyordu ya yani. <laughs> TÜİK'e de bir isim koymuş. Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumu. <laughs> Bak bu benim aklıma gelmemişti. Ben Türkiye'yi üzmek istemeyen istatistik kurumu demiştim. Ama Tayyip Bey'i üzmek istemeyen istatistik kurumu diye bir tabirde bulundu. Diyor ki <laughs> o da çok komik ya. Şimdi biliyorsunuz bir tane kampanya başlatmış bankalar. Dünyada yani kimin aklına geliyor? Bankada çalışan beyaz yakalıları da tebrik etmek lazım. İşte 4 bin liraya 5 bin liraya bondlar satılıyormuş. 36 ay taksitle kredi veriyorlar mont alman için. Böyle kredi şeyleri, fırsatları sunmuşlar. Birçok da banka yapıyormuş. Ben bilmiyordum. Hatta ben bunu espri zannettim. Yani böyle şöyle bir espri zannettim. Hani adamın teki televizyona çıkıyor. Diyorum saçmalıyor. Diyor ki ya diyor 20, diyelim ekmek odası sendikasında ekmek üreten insanların sendikasının başındaki bir adam. Farzumal diyorum yani. Macaristan'da diyorum böyle bir şey olsa hani. Çıkıyor diyor ki kardeşim fazla ekmek yiyenler aptal olur. 20 yıldır da bu ülkeyi bu yüzden bunları yönetiyor diyor mesela. Böyle bir saçmalıyor. Ve bu adamın gözaltına alındığını sonra da adliyeye sevk edildiğini düşünün. Yani Olmayacak bir şey değil mi? Ha, Türkiye'de oluyor biliyorsunuz. Saçmalama özgürlüğü diye bir şey yok. Televizyonda bir demeçte bulunuyorsun. Yani kimse sana şey diyor mu? Kardeşim sen de o zaman ne iş yapıyorsun? Ekmek Üreticilerin Sendikası'nın başındaysan biraz sen de demek ki çok zeki değilsin diye sormuyor mesela. Buna böyle bir cevap vermek yerine polisi yolluyorsun. Oradan hemen savcı bir tane soruşturma açıyor. Adliyeye gönderiyorsun. Bir akşam televizyonda bir adam saçmaladı diye bir anda cezaevine yolluyorsun. Ve bunu da bir kez yapmıyorsun. Bunu sürekli yapıyorsun artık. Ve televizyona çıkan herkes ya da benim gibi herkes, mesela ben şu anda bir cümle kurup kendimi cezaevinde bulabilirim yani. Ama bir tek ben değil, sen de bulabilirsin. Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanı da bulabilir. Türk Tabipler Odası Başkanı da bulabilir. Herkes bulabilir yani. Böyle bir yeni bir kanun var bizim görmediğimiz. Gizli kanun. Saçmalayan cezaevine gider. Yeni kanun bu Türkiye'de. Ama yazmamışlar anayasaya ki ürkütmemek için. <laughs> Seni beni. Neyse. Ne diyorduk? Bu montta 36 ay taksit meselesi. Ya ben inanmadım herhalde. Bu Leman'da kapakta ya da Uykusuz'un kapağında dalga geçmek için bir şey yaptılar. Yo, ciddi ciddi kampanyalar yapmışlar. Baksanıza böyle kampanya var. İşte 4500 liraya mont alıyorsun, 36 ay ödüyorsun. Meral Akşener durur mu? Diyor ki Gogol bile bu kadar yazmadı diyor. 3 yıllık bir mont için 3 yıl taksite giriliyor. Gogol bile diyor 6 ayda parayı toplayıp montu alıyordu diyor. <laughs> Paltoyu. <laughs> Bak entelektüel de bir metin yazarı yani. Hani iyi bağlantıları var yani. Hani. Ve de bence en yaratıcı şeyi tespitlerinden bir tanesi sanırım HDP ve şey yaptığı. Bak bir metin ekibi var. Son halini bizzat genel başkan kendisi düzenliyor son olarak diye İYİ Parti kulislerinden gelen bilgi. Var bir metin ekibi canım, iyi çalışıyor. Yani belki gençler var. Bir defa sosyal medyanın nabzını tutuyorlar. Esprileri iyi yakalıyorlar. Bizi de izliyorlar, farkındayım. Bizim de birkaç tane espriden esinlenme var. Onu da gözümden kaçtı da zannetmeyin. <laughs> İYİ Parti'nin metin yazarı ekibi. Gerçi Murat İyi de bizi görmezden geliyor. Ne zaman Meral Akşener'e haber yollasak kapı duvar gördüğüm kadarıyla ama belki Meral Hanım da sesimizi duyar. Ya da Murat, aa evet ya Cüneytler de bir talepte bulunmuştu. Belki Meral Akşener'i de bir ne zamandır ekrana çıkartmıyorduk. Yani İsmail Küçükkaya dışında bir yere ekrana çıkmıyordu derler. <laughs> Yok, Fatih Altaylı'ya da çıktı. Velhasıl yani şimdi önüne AK Parti HDP görüşmesi gelmiş. MHP alır böyle şeyler diyor. Aylardır İYİ Parti'ye bu kadar suçlama gelmiş. Aylardır siz HDP ile gizlice ittifak kuruyorsunuz. Siz HDP, KK ile bilmem nesiniz. Siz şöylesiniz böylesiniz diye evire çevire dövmeye çalışmışlar değil mi İYİ Parti'yi? Hem MHP'den hem de şeyden Adını siz söyleyin. AK Parti'den. Sonra AK Parti gitti HDP'yi ziyaret etti. MHP dedi ki olur böyle vakalar. Türk politikacısı yakalar. Bir şey yok ki bunda dedi. Meral Akşener de durur mu? Şimdi diyor ki kardeşim ne oldu diyor. Siz aylardır bizi bunlarla ilişkilendiriyordunuz. Kim ilişkiliymiş şimdi diyor. Üstelik diyor sadece AK Parti de değil. Ey HDP diyor. Siz de zamanında daha düne kadar kayyum atadınız, siyasetçilerimizi cezaevine attınız, siz şöylesiniz böylesiniz diyordunuz. Ne oldu siz de aynı masaya oturdunuz? Şimdi biz bugüne kadar hep AK Parti cephesini konuşuyoruz değil mi? Doğru, bir de HDP cephesi var. Gerçi HDP AK Parti'nin HDP'yi yaptığı kadar şeytanlaştırmaya çalışıp hani şey yapmadan bir de duruşu vardı. Yani sen de diyebilirdin ki hayır kardeşim siz bizim bu kadar belediyemize kayyum atadınız, biz de sizi istemiyoruz diyebilirdi diyor Meral abla. <laughs> Siyasette Meral abla dönemi başlayabilir bence. Meral Akşener'i Meral abla şeyi de yakışıyor. Pek çok kişi de öyle görüyor zaten.